Olamaz. Ama efendim bunu nasıl yaparız? Yani bu imkansız. Hayır, imkansız hiçbir şey yoktur. Artık o senin. Hayır efendim, cidden bunu kabul edemem. Gerçekten kabul edemem. Lütfen beni zorlama Sweetie. Ben de ondan, kızımdan ayrılmak istemiyorum. Ama bunu yapmak zorundayım. Anlayabiliyor musun? Zorundayım. Kızıma iyi bak. Size her zaman geleceğim ve kızımla görüşeceğim. Şimdi git. Lütfen git. Efendim. Git. Prenses. Adı Pulnet. İstersen sen değiştirebilirsin. Merhaba Pulnet. Yum, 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 yum. Anne. Anne gitti. Gel bakalım kızım. Hayır. Ben bunu yaptım ve şimdi nasıl Twilight'a bunu açıklayacağım? Ben neden böyle bir şey yaptım? Geçmişim hala kalbimi acıtıyor. Peşimi bırakmıyor. Olamaz. Twilight bunu öğrendiğinde yıkılacak. Bir kardeşi olduğunu öğrendiğinde gerçekten yıkılacak. Ben ne yapacağım? Hey anne, ne yapıyorsun burada? Aa tatlım merhaba, okuldan mı geldin? Evet anne, okuldan geldim de ben Flower Witches'a bakıyordum, bulamıyorum, galiba mutfakta. Ha tamam. Günün nasıldı tatlım? İyiydi anne, her zaman gibiydi. Bu arada şunu biliyor musun? Bu benim tacım var ya. Evet, kraliyet ailemizin çok nadir yapılmış ve özenle seçilmiş bir tacı. Evet, bizim okulda bir tane kız var. Aynı saç onda da vardı. Çok değişik yani. Nasıl yani tatlım? Yani kızda da aynı taç vardı. Ben de çok şaşırdım. Sunset Shimmer hele var ya, bayağı şaşırdı. Hatta ilk Sunset Shimmer fark etti. Dedi ki kanka yani Twilight yani <laughs> bu taç nasıl da kızda olabiliyor falan diye bayağı sordu. Aa, kızın adı ne tatlım yani, ben tanıyor muyum? Hayır anne, yeni geldi okula. Ve bayağı da güzel bir kız. Kocaman kanatları var. Bayağı değişik. Nereli olduğunu hiç sormadım. Keşke sorsaydım. Çok konuşamadım zaten. Yeni geldi demiştim. Adı ne tatlım? Eminim ki ben tanıyorumdur. Adı Pulunet. Pulunet mi? Evet anne, adı Pulunet. Neyse benim karnım kurt gibi aç. En iyisi gidip bir şeyler atıştırayım.
Pulnet mi? Siyah Siril. Buyurun efendim. Pulnet geri dönmüş. Nasıl yani efendim? Twilight diyor. Onun okulundaki bir tane kızmış. Hemen onun adresini bul bana. Aa, tamam. Hemen okula gidip bilgilerini alacağım efendim. Çok teşekkürler. Hemen efendim. Bu nasıl olabilir? Evet, bu adamın yeni hali daha güzel oldu. Efendim, kızım girebilir miyim? Tabii ki de anne. Kurabiye ve turta yaptım. Hangisini ister benim kızım? Turta. En sevdiğim elmalı turta. Bunu diyeceğini biliyorum ama ben yine şansımı deneyeyim dedim. Nasıl bakalım, okulun nasıl geçti? Harikaydı. Bayağı eğlendik bugün. Ah kızım benim, seni çok seviyorum. Ay tamam anne. <laughs> Ben de seni çok seviyorum. Bu da kim acaba? Birini mi bekliyordun? Hayır, birini beklemiyordum. Neyse, sen de gel. Misafirimizi hoş karşılayalım değil mi? Haklısın anne. İyi bari kurabiyelere yetişti. Turtalarımı vermem. <laughs> Tamam kızım. Buyurun. Kime gelmiştiniz? Prenses Celestia? Merhaba Sweet. Uzun zaman oldu değil mi görüşmeyeli? Siz nasıl... İçeri girebilir miyim? Tabii ki de. Tabii ki de buyurun. Teşekkür ederim. Eviniz bayağı güzelmiş. Teşekkür ederiz. Oturma odasına geçmez misiniz? Tabii ki de. Hayır. Nereden çıktı şimdi bu? Ya Pulnet'i elimden alırsa, ya kızım benden alırsa ne yapacağım? Hayır Sweet, düşün. Pulnet'ini asla bırakmaz. Evet, asla Pulnet'ini bırakmaz. Anne, kim geldi ki? Ha? Merhaba. Merhaba, sen prenses olmasın. Pardon, kraliçe, kraliçe. Pardon, çok özür dilerim. Merhaba kraliçem. Sen de Pulnet'sin değil mi? Evet, ben Pulnet'im. Buyurun Prenses Celestia. Teşekkür ederim.
Sizin kızınız Prenses Twilight Sparkle. Bizim okulda sınıf arkadaşım oluyor kendisi. Evet, bugün de Twilight aynısını söyledi. Sizin adınıza çok sevindim. Evet. Sizi aslında ziyaret etmek için geldim. Sweet yani. Annen. Evet. Bir şey mi oldu? Hayır, benim çok eskiden bir yakın dostum. Gerçekten mi? Ya anne, niye hiç baştan söylemiyorsun? Aa, <laughs> aklımdan gitmiş tatlım, özür dilerim. Her neyse, sorun değil. Evet. Pulnet, çok büyümüşsün. Çok güzelleşmişsin. Çok değişmişsin. Küçükken beni gördünüz mü ki? Evet, gördüm. Çok küçücüktün, ufacıktın. <laughs> Ah, gelen de geliyor maşallah. Kim geldi acaba bu sefer? Acaba seninle özel şeyler konuşabilir miyim? Nasıl özel şeyler acaba? Merak ettim de. Yakında anlayacaksın ve umarım bana kızmazsın. Aa, kızım hoş geldin. Annem nerede? İçeride. Tamam, teşekkür ederim. Anne! Twilight? Ha? Anne! Twilight kızım, ne oldu? Sen bana nasıl söylemezsin? Nasıl bana yalan söylersin? Nasıl benden bu gerçeği gizlersin? Twilight, iyi misin? Pulnet, sen biliyor muydun her şeyi? Neyi? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Pulnet benim, yani sen benim kardeşimmişsin. Nasıl? Sakin ol kızlar, açıklayabilirim. Ne? Gerçek mi anne? Açıklayabiliriz kızlar. Nasıl yani? Nasıl açıklayacaksınız? Bu koca yaşadığım hayat bir yalandan ibaretmiş. Benim bir kardeşim varmış. Seninki mi yalandan ibaret yoksa benimki mi? Benim annem de öz annem değilmiş. Kardeşim, babam, yuvam, hiçbiri. Kızım lütfen. Bana kızım deme. Lütfen kızlar. Ben her şeyi açıklayabilirim. Lütfen. Çekilin. Ben gidiyorum. Ben de gidiyorum. Çok mu iyi yaptın Celestia? Yaptığına bir baksana. Hepsi senin suçun. Niye beni kızından ayırdın ki? Ben mi? Kızını veren sendin. Pardon. O artık benim kızım oldu. Ve hatırlarım ki git diyen de sendin Celestia.